Arkadaşlar 6. konumuz üçgen çeşitleri. Bunda üçgenleri ve alt başlığı dörtgenleri göreceğiz. Üçgen çeşitlerinde neler var? Bunlar arkadaşlar ilkokulda da gördük. Üçgen çeşitlerinde bir açılarına göre, iki kenar uzunluklarına göre üçgenlerimiz var. Bunlarda soru geldiğinde arkadaşlar size neyi istediğine dikkat edin. Sorularda açılarına göre hangisidir deyip şıklara kenarlarını koyabiliyorlar. Açı mı benim baktığım, kenar mı benim baktığım, buna dikkat edin. Dar açılı üçgen. Bu dar açılı üçgen neydi? Her bir açısı 90 dereceden küçük ise her bir açısı küçük olacak. Yani 3 açının 3'ü de küçük olacak arkadaşlar. Dik açılı üçgen neydi? Sadece bir açısı. Sadece bir açısı 90 derece olan üçgenlerdi. Üçgenler küçük olan üçgenler diyelim. Geniş açılı üçgen neydi? Bunda da sadece bir açısı. Sadece bir açısı 90 dereceden büyük olan, genişse eğer, geniş açıyı öğrenmiştik biz, büyük olan üçgenler. Arkadaşlar bunda neden her bir açısı 90 dereceden küçük olduğu için her birisi küçük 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 bölüşecekler. 90 dereceden küçük olduğunda her birisi paylaşacak. Bir tanesi 90 derece olduğunda başka olamaz zaten artık. 3 tane açı olduğuna göre sadece bir açısı 90 derece olacak. Bunda da sadece bir açısı 90 dereceden büyük olacak geniş açılıda. Bunların şimdi arka sayfada örnekler var, bakacağız. Çeşit kenar neydi? Adı üstünde çeşit kenar. Tüm kenarları farklı uzunlukta. Farklı uzunlukta ise biz buna çeşit kenar üçgen diyorduk. İkizkenar ne? Yine adı üstünde ikizkenar. Sadece bunda da şuna dikkat edin. Şunun ikizkenar olduğunu görebiliyorsunuz eşit olduğunda. Ama şunun ikizkenar olduğunda sıkıntı yaşıyoruz bazen. Yani yan da çevirebilir. Şöyle tepe taklak da yapabilir. Mesela şimdi de bunlar ikizkenar oldu. Öyle değil mi? Bunu verecek zaten size. Bunlara dikkat edin. İlla şöyle klasik haliyle vermeyebilir. İkizkenar üçgen neydi? İki kenar uzunluğu eşit olan üçgene biz ikizkenar üçgen diyorduk. Eşkenar üçgen neydi? Eşkenar üçgen yine adı üstünde tüm kenarları eşit uzunluktaysa biz buna eşkenar üçgen diyorduk.
Şimdi arkadaşlar burada vermiş çizilerek açı ölçülerine göre belirleyiniz demiş. Benden neye göre belirlemem gerektiğini söylemeli. Neye göre? Açılarına göre. Bakacağım şimdi. Bunlar 90 dereceden nasıl gözüküyor arkadaşlar? 90 dereceden küçük. 90 dereceden her biri küçük gibi mi? Evet, her biri küçük gibi. O halde buna biz ne diyeceğiz? Her biri küçük gibi ise şuradayız şu an. Açı ölçülerine göredeyiz. Buradakilere göre isimlendiriyoruz. Bunlar beni ilgilendirmiyor. Geldim buraya. Dar açılı, dar açılı üçgen diyeceğiz. Bakıyorum buna, hiç 90 derecesi var mı? 90 dereceye göre kıyaslıyorum çünkü. Aa evet, burası tam dik olmuş. Noktalı izometrik kağıdımızda tam köşeye denk gelmiş. Bir tanesi 90 sa diğerleri de beni ilgilendirmiyor zaten. Bunun adı neydi? Dik açılı üçgendi. Yine 90 dereceye bakıyorum. 90 derece diklik yok ama şurası çok kocaman duruyor. 90 derece şuradaysa bu 90 dereceden daha büyük. Bir tanesini bulmam yeterli. Bu da bazı arkadaşların kafasını karıştırıyordu. Hocam bunlar minnacık. Minnacık olacak zaten. Genişten arta kalanlar zaten minik olur. Ben bir açıyı 90 dereceden büyük bulmam yeterli benim için. Bu neydi? Geniş açılı açılı üçgendi. Bitti. Devam ediyorum. Kenar uzunluklarına göre. Bunu belirtmeli. Yoksa ben açısına göre de yazabilirim. Kenar uzunluklarına göre belirleyiniz demiş. Ne vermiş bana? Bir izometrik kağıt vermiş. Burada kenarları birazcık hesaplamaya çalış diye. Uzunluklarını noktalar arasında sayabilirsin kafan karışırsa diye. Ama bu şekil gözüküyor. Şurası, bu biraz daha uzun, bu daha uzun. Kenarları birbirlerinden farklıysa eğer bu bir çeşit kenar üçgen. Bakıyorum buna. Aa evet, bu zaten direkt görünüyor. Şu iki kenarı birbirlerine eşit. Ama dediğim gibi hep böyle veriliyor ama sorularda böyle vermiyor. Külah gibi veriyor. Mesela tam tersini veriyor. Tamam. Bu bir ikizkenar üçgen. İkiz kenar üçgen. Bu çok düzgün, muntazam bir üçgen. Kenarları da birbirlerine eşit gözüküyor. Kafamız karışıyorsa dediğim gibi bunları ölçebiliriz, santimleyebiliriz. Bu nasıl bir üçgen oldu o halde? Eşkenar, eşkenar üçgen oldu. Siz de örnek çizin demiş. Yapabilirsiniz arkadaşlar. Sıra sizdelerde de yapmıştık bu örneklerden. Örneği çizin. Sonra cetvelinizle santimleyerek hangisine girdiğini bulabilirsiniz.